Allah'ın Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin kabul olunmuş dualarını biz de dahil eyle. Kalbimizden sıkıntıyı al. İnşrah bahçelerinde birer güreyle. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim şüphesiz ben senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Allah herkesi yarı yolda bırakmayan, şüphe ettirmeyen, günü için değil, ömrü için isteyen insanlarla karşılaştırsın. Hangi dert sizi yoruyorsa, Rabbim size o dertten feraha çıkarsın. Hangi sıkıntı sizi üzüyorsa, Rabbim size o sıkıntıdan selamete çıkarsın. Hangi hastalık sizi ağlatıyorsa, Rabbim o hastalığınıza şifa versin. Hangi keder sizi hayata küstürüyorsa, Rabbim o kederden sizi huzura çıkar.